Yenilikçi ve topluma sağladığı hizmetlerle örnek bir yükseköğretim kurumu olarak
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda Kayseri Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Orta Anadolu Kariyer Fuarı düzenlenen törenle açıldı. Kamu ve özel sektörden onlarca firmanın katılım gösterdiği fuarda, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi ile birlikte 20 üniversite stand açarken, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler de fuar alanında birebir görüşmeler gerçekleştirerek iş ve staj imkanları hakkında bilgiler aldılar.
Küresel iklim değişikliği, enerji, su tasarrufu,
Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi standının yanı sıra fuar alanını da gezerek bilgiler alan Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Bakan, Yetenek Her Yerde teması ile Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda gerçekleştirilen fuarın önemine değindi.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından 2023 Yetenek Her Yerde temalı kariyer fuarları düzenlenmekte. Bu kapsamda Kayseri Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde Orta Anadolu Kariyer Fuarı bugün açılmış oldu. Biz de bu açılışa Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak katılım sağladık. Bilindiği üzere 19 üniversitenin koordinesinde bu fuar düzenleniyor, bu kariyer fuarı. Biz de Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak hocalarımızla birlikte, öğrencilerimizle birlikte kariyer fuarına katılım sağlıyoruz. Tabii öğrencilerimizin bu tür etkinliklere, kariyer fuarlarına katılmaları çok büyük önem arz ediyor. Çünkü çok sayıda firmanın, kurum ve kuruluşun bu kariyer fuarlarında yer aldığını biliyoruz. Bu kurum ve kuruluşlarla, firmalarla gerek staj görüşmeleri, gerek mezuniyet sonrası istihdam edilme ile ilgili görüşmeler, gerekse çeşitli işbirliklerinin sağlanması anlamında öğrencilerimizin bu kariyer fuarlarına katılımını önemsiyoruz. Ve bütün öğrencilerimizle Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak bütün öğrencilerimizi kariyer fuarına katılma üzere davet ediyoruz.
Konularında çalışmalar yürütmekte.